Şimdi az önce ekonomiden bahsettik. Mustafa Bey de söyledi. Dünyada bir Trump etkisi var dedi. Ekonomiye etkisi var yaptırımlarıyla, yapmış olduğu bir takım çarpıcı açıklamalarıyla ama ABD Başkanı Donald Trump yönetiminin hamleleri Türk armatörleri de yakından ilgilendiriyor. Neden? Çünkü ABD'nin bir teklifi var efendim. Çinli deniz taşımacılığı operatörleri liman girişinde gemi başına 1 milyon dolar kadar bir rakam ödeyecekler. Tabii ki Çin yapımı gemileri işleten 3. ülke operatörleri bu kapsamda şu anda ne yapacağız diye düşünmeye başladılar. Çünkü ödeme onlar için 1,5 milyon dolara kadar çıkıyor. Türkiye'yi nasıl etkiler bu durum? Detaylarını merak ediyoruz. 24 muhabiri Edanur Karaloğlu uzman konuyla konuşacak.
Trump yönetiminin ticaret savaşlarına deniz savaşlarını da dahil etme planı Türk armatörlerini endişelendirdi. Bu noktada Donald Trump'ın yeni yaptığı açıklamalara göre Çinli deniz taşımacılığı operatörleri ABD limanlarına her girişte 1 milyon dolar bir ödemesi zorunlu hale geldi. Peki bu noktada Türk armatörlerini neler bekliyor? Şimdi yanımızda bir konuğumuz var. Değerli yayın konuğumuz Transbosfor Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Can'la birlikteyiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Bu noktada Türkiye'yi neler bekliyor?
Hoş bulduk. Aslında bir ek daha var bu ekstra vergilere. Çin yapımı gemi ve Çinli harici bir operatör olduğunda deadweight tonaja 1000 dolar. Deadweight tonaj nedir? Geminin taşıdığı yük artı demir ağırlığıdır. Eğer 1 milyon doları bulmuyorsa 1,5 milyon doları, 1,5 milyon dolar üstüne devam da edecek bu cezalar. Ceza mı diyelim, ek vergi mi diyelim. Ancak bu Türk gemilerini ve Türk ticaret filosunu çok etkileyecek. Çünkü bizim orta ölçekteki ve büyük gemilerimizin %90'ı Çin tersanelerinde yapıldı. Dolayısıyla Amerika neredeyse kapalı olacak. Bu arada dünya konteyner üretim kapasitesinin %96 ile Çin kapatıyor. Yani bütün konteyner gemileri hepsi Çin'de yapılmış diyebiliriz. %4'ü göz ardı edebilirsiniz. Ve konteyner ticareti denizcilikteki en belirleyici navlun yani konteyner fiyatları arttığında navlun fiyatları diğerlerine çok kolay, hızlı bir şekilde yansır. Bu ne demektir? Konteyner fiyatlarında ciddi bir artış olacak demektir. Fakat Amerika'ya gidemeyen gemilerden dolayı da diğer taraflara bir gemi arzı fazlalığı söz konusudur. Yani dünya ticaretine Donald Trump bir madik daha attı, büyük bir kazık attı.
Bu hem kendi içinde orta vadede bunlara devam edecek mi bilmiyoruz. Ciddi bir enflasyon artışına sebep olacak. Bunlar gizli vergilerdir. Tüccarlar eksi ceplerinden bunu ödeyemeyeceğinden dolayı maliyetlerine ekleyecektir. Dolayısıyla dış ticaret açığı 2 trilyon dolarları bulan Amerika'nın, yani sürekli dışa bağımlı bir ticaret hacmi olan Amerika'nın bundan çok daha fazla etkileneceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim efendim yayınımıza olan katkılarınızdan dolayı. Evet, ABD yönetiminin deniz taşımacılığı üzerine önemli açıklamaları olmuştu ve Türk armatörleri için de önemli tabii endişe verecek olaylarla sonuçlanmıştı. Peki bu durumda bizi neler bekliyordu? Uzman konu bizlere aktardı diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.